Yalancı baharın bedelini çok çok daha ağır bir şekilde öderiz. Faiz artışı bundan sonraki süreçte sözüm ona rasyonel akıl gereği faiz pozitif reel faiz ulaşıncaya kadar faizler artırılırsa ne olur? Bu sorunun cevabı çok net ve basittir. Reel anlamda ekonomik yıkımı onaracak hiçbir şey olmaz diyen C H P Kütahya Eski İl Başkanı, Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, sadece kısa vadede daha rahat borç bulma imkanı doğar ve carry trade gibi amaçlarla ülkeye giren döviz miktarı kısa vadede artırılabilir. Tıpkı iki bin iki sürecinden sonraki yalancı bahar gibi bir suni bahar yaşanabilir. Ama nasıl bugün geçmişte yaşanan o yalancı baharın bedelini ödüyorsak, ileride de bugünden sonra borçlanma ve kısa vadeli yabancı sermaye girişi yoluyla yaşanacak yalancı baharın bedelini çok çok daha ağır bir şekilde öderiz dedi. C H P Kütahya Eski İl Başkanı, Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, Türkiye ekonomisinin finansal pansumanlardan ziyade reel ekonomik çözümlere ihtiyacı var. Defalarca ifade ettik. Üretimde katma değer dönüşümü sağlanmalıdır. Kur artışlarının da etkisiyle sürekli maliyetleri artan üretim girdilerinin temin edilmesi için alternatif ticari çözümlerin geliştirilmesi gerekir. iki bin on dokuz yılına kadar merkezi yönetim borçları içerisinde Türk lirası borçlarının miktarı döviz borçlarının miktarından daha fazla iken iki bin on dokuz sonrasında döviz cinsinden borçlanma artmış ve bugün döviz cinsi borçların merkezi yönetim toplam brüt borcu içindeki oranı yüzde altmış üç seviyelerine ulaşmıştır. Bu durum kurda yaşanan artışların devlete, millete maliyetini korkunç düzeyde artırmaktadır. Bu gidişata dur denilmelidir. Dışa bağımlılığı düşündürecek reel çözümler geliştirilmeli, eldeki tüm imkanların tarımda ve endüstride yüksek katma değerli ürünlerin üretilmesi için üretim seferberliğine yönetilmeli, sonrasında özellikle döviz cinsi borçların tasfiyesi için bir planlama yapılarak Türkiye sırtındaki kamburdan kurtulmalıdır dedi. C H P Kütahya Eski İl Başkanı, Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, hülasa kimse süslü sözlerle şov yapmasın. Reel ekonomik adımlar atılmadan dışa bağımlılığın azalması, paramızın değerinin korunması, enflasyonun halkın alım gücü korunarak dizginlenmesi, halkın refah düzeyinin artırılması mümkün değildir. Bütün bunları yapabilmek için klasik ezber düşünce kalıplarından sıyrılarak özgür ve devrimci düşünmeye ihtiyaç vardır dedi.